Yollar gidişine hayran be. Şimdi delikanlı, işin aslına gelelim. Sen bana bulaşmadığın sürece ben de sırrımızı ebediyen saklarım.
Anlayamadım, ne sırrı?
Hani diyorum ki mesela sen de öyle yolda yürürken birine toslasan, orada bir cinayet silahı olsa, cinayet senin üzerine kalsa, sen cezaevine girsen, mesela birisi de senin sayende yırtsa, ha? Merak etme. Ser verip sır vermeyiz. Sen delikanlıysan biz de hamam oğlan değiliz. Delikanlılığı da kimseye bırakmayız evvelallah.
Maharet delikanlı olmak değil, delikanlı olmaktır. Masajcıdan sonra Hüsnü Efendi'den de bir çek. Ee, madem onca sene yatmışız onun yerine, ödeyeceği vebalin ilk taksidi olsun bu çekte. Ama asıl hesaplaşma yine başlıyor. Hüsnüler, can babalar, at kıçında sinek, it başında kene gibi asalaklar. Sizin tekerinize çomak sokacak biri geliyor. Sıkı durun çakma baronlar.
Fatoş'cum, karşılıklı inat ve zıtlaşma, ileride oluşabilecek herhangi bir uzlaşma ihtimalini daha şimdiden iyice kilitleyebilir.
Benim öyle bir adamla uzlaşabileceğim ne olabilir ki?
Bir müddet yumuşama politikası izlemende fayda var.
Yani alttan al suyuna mı git diyorsun?
Mış gibi yap diyorum.
Gelmedi reis, gelmedi.
Psikolog.
<laughs> Ee, ben bilmiyor muyum sanki? Kelime oyunu yapmışlar. Espri olaraktan.
Çok içtiniz. Ee, biraz dinlenseniz, şöyle bir uzansanız diyorum.
Ya olmaz, millet ayıp olur. Hep koridoru tıkarız.
Ayol ben burada demiyorum ki. Çok hoşsunuz ilahi.
Ay ben ne bahtsız kızım ya. Sızıp kalmanın zamanı mıydı şimdi?
Çeki bozdur dedim, bozdurduk. E bir yer bul dedin, bulduk. E bir zahmet söyle bakalım. Bu büro müro ayaklarına karanlık işler peşinde değilsin değil mi?
Gayet hukuki, ticari, adam gibi iş yapacağız. Benim dilim dönmüyor. Böyle bir acayip söylemesi tövbe yarabbi ayıp bir isim var. Sikürü mü mikürü mü ne diyorlar öyle bir şey.
Security.
Kız senin de bilmediğin yok ha ondan. Ama farkımız deli dumrul olmak. Velhasıl bizim güvenliğimiz aşılmaz olacak.
Kafamın içi metro istasyonu gibi. Ha ulan psikolog hanım. Gelmedi be.
Geldim. Dün gece için çok teşekkür ederim.
Ne o kız, yoksa yanlışlıkla hesabı fazla mı ödedim?
Aksine. Ah, bedeli ödenemeyecek bir geceydi. Ah, put yapabilir miyim? <laughs> O ne performanstı öyle. O ne vahşetti öyle. Bittim, öldüm. Dayanamadım. Bugün yine seni görmeye geldim. Seni seni. Neyse, ben gideyim. Şöyle geçerken bir uğramıştım. Akşama görüşürüz. Seni seni. Ha. Hoşça kal. Ha. Ha.
Ya reis, dün gece Fidan'ın evinde kaldım tamam. Oraya kadar tamam. Ama anladığım kadarıyla, daha doğrusu anlattığın kadarıyla... Ben neymişim be? Ha?